Bombayı kur ve patlat.
Evet bakalım. Güzel bir comeback gelir mi? İnşallah gelir. Onun için savaşacağız. Bakalım ne olacak.
Nasıl bir
9-6 skor. 9 kazanmıştık zaten, 9-9'a uzatıp orada kazanmak istiyoruz. Şurada.
Gel gel.
Çok güzel.
Canlı
Haydi team.
Peki
Yapabiliriz. 2 kişileri kaldı. Hemen bombayı kuralım.
Bomba kuruldu.
İnşallah alırız. Haydi bakalım. 3 kişiye düştük.
Bir kişi kaldı.
2 kişi kaldık. Şöyle geçeceğim.
Tek başınasın. İki kişi.
Evet, çok güzel.
Zula kazandı.
Çok güzel, çok güzel.
Bombayı kur ve patlat.
İnşallah gelecek bu comeback, hissediyorum.
Sen bozma mı dedi mi sana? Bak ben burada. Ha?
Evet.
Ben de
Ah, çok kötü öldüm, çok kötü. Haydi takım. Çok güzel.
şey
Çok güzel. Ama 2-2 kaldılar. Sıkıntılı. 2-1 kaldık, evet. İyiyiz. 1-1. İnşallah alır. Çok güzel.
Zula kazandı.
Çok güzel.
Bombayı kur ve patlat.
Haydi bakalım, inşallah yeneceğiz. İnşallah yılın comeback'i gelir mi? Yapma. Kötü yedik orada. Çok zor gelmesi ama bakacağız, inşallah olur. Evet, çok güzel arkalar. Öbür adamımızı izleyelim. Çok güzel, o da aldı. 2-1.
Yapma be.
Gladio kazandı. Maçı kaybettin.
Evet, biz de gördüğünüz gibi oyunun üçüncüsü olmuşuz. Fena değildi. Güzel bir maçtı. Teşekkür ediyorum. İyi günler.